Dünyamızın şeklinin hep aynı olduğunu ve aynı kalacağını sananlar çoktur. Oysa dünyanın yüzeyi devamlı bir değişim içindedir. Kıtalara yer değiştirten, dağlar oluşturup sonra o dağları düzlük haline çeviren güç, öylesine sürekli ama yavaş bir şekilde işlevini görür ki, bir insan ömrü bu değişiklikleri fark etmeye yetmez.
Milyonlarca yıllık bir dönem içinde muazzam değişiklikler olur. Kıtaları birbirinden ayıran, sıra dağlar yaratan, denizin ortasında büyük adalar oluşturan, sıra dağları zaman içinde dümdüz ovalar haline getiren şey nedir?
Dünyamızın yüzeyinin yaklaşık yüzde yetmiş biri sularla kaplıdır. Okyanuslardan buharlaşarak bulutlarda biriken, sonra yağmur olarak dünyaya dönen, nehirlere karışarak yeniden denize dökülen su, devamlı bir hareketlilik, bir dönüşüm halindedir.
Suyun bu dönüşümü erozyon diye adlandırdığımız fiziki bir olaya neden olur. Kıyıyı devamlı bir şekilde döven dalgalar, toprak ve kayaların şeklini değiştirip zaman içinde onları yıprandırarak parçalar halinde denize taşırlar. Buz, don ve yağmurun aşındırdığı kayalar zamanla parçalanır, ufak bitkilere toprakta tutunacak bir yer açarlar. Büyük bitkiler ve ağaçlar kökleriyle yer kabuğunu yarıp toprağa tutunurlar. Bitkilerin büyümesi, köklerinin güçlenip gelişmesine, toprağın ve kayaların parçalanmasına neden olur.
Soğuk iklimlerde buzullar kayaları çatlatıp parçalarını kendileriyle beraber taşır. Bir buzulu altındaki toprak parçasını oyup taşıyan ve ağır ağır akan bir nehre benzetmek mümkündür. Buz döneminde buzullar çok büyük bir alanı kaplıyordu. Bu gördüğünüz U şeklindeki vadiyi inceleyince buzulların tabiatı nasıl şekle soktuğunu anlamamız kolaylaşır. Rüzgarların beraberinde taşıdığı ufak toz ve kum parçaları kayaların önce yumuşak taraflarını aşındırır. Geride kayaların garip görüntülü sert kısımları kalır.
Dünya kabuğunu aşındıran güçlerin en büyüğü akan sudur. Akarsular ve nehirler kayaları parçalayıp toprağa delerek kendilerine yol açarken, kaya parçalarını ve toprağın bir kısmını önüne katıp götürür. Her gün milyonlarca ton toprak biz fark etmeden denize karışır. Nehirler çamurlaşmış kaya parçalarını asırlarca peşinden sürükleyerek kanyon dediğimiz büyük vadilerin oluşmasına neden olurlar. Akarsular çamur ve çökeltileri sürekli bir şekilde daha alçak arazilere taşır.
Bir dağın tepesinden kopan bir kaya parçası, yer çekiminin etkisiyle yuvarlanarak dağın eteklerine inerken, daha birçok kayayı da parçalayıp yeryüzünün biçimindeki değişiklikleri hızlandırır. İklim şartlarından ve erozyondan etkilenmeyen hiçbir dağ yoktur.
Bir dağın yaşı hakkında sadece dış görünüşüne bakarak bile bilgi sahibi olabiliriz. Hava, su, rüzgar, yağmur ve buzların etkisiyle zaman içinde düzleşecek olan sivri tepelerle yalçın kayalara sadece genç dağlarda rastlanır. Dağlar en sonunda etraflarını çeviren ovaların seviyelerine inmeye mahkumdurlar. Erozyonlar milyarlarca yıl bu dağları aşındırıp yok ediyorsa, o zaman dünyamızı saran bu sıra dağlar nereden çıkıyor? Böylesi bir erozyon etkisi varken nasıl bir mekanizma yeni yeni sıra dağlara vücut veriyor?
Bir kesitini ele alırsak, dünyamızın bir takım tabakalardan oluştuğunu görürüz. Tam ortasında sert bir demir çekirdek kısmı vardır. Onu etrafından saran erimiş, yumuşak bir başka bölüm göze çarpar. Bu bölümün etrafında da manto adını verdiğimiz kalın bir kabuk bulunur. Manto, yer kabuğu dediğimiz ince tabakayla çevrilidir.
Yer kabuğu da iki tabakaya ayrılmıştır. Çok sert olmayan alttakine astenosfer, dışındaki sert kısma ise litosfer adı verilir. Her ne kadar litosfer sertse de her zaman ve her yerde aynı yapıya sahip değildir.
Bugünkü bütün kıtalar milyonlarca yıl önce Pangea denilen tek bir kıtanın içinde toplanmıştı. Sonra yavaş yavaş sürüklenerek birbirlerinden ayrıldılar. Kıtaların bu yer değiştirmesi aslında bugün de devam etmektedir. Ancak bu bir insan ömründe fark edilemeyecek yavaşlıkta olmaktadır. Ama jeolojik devrelerden günümüze uzayan zaman dilimi içindeki değişiklikler inanılması güç boyuttadır.
Atlantik sahillerini birbirlerine oturtunca Güney Amerika ve Afrika'nın birbirinden ayrıldığını bakın ne güzel görebiliyoruz. Bu eski beraberlik kıta kabuğu kenarlarında çok daha belirgin gelmiyor mu? Tektonik tabakalar teorisine göre litosfer, devamlı hareket halinde olan bir seri tabakadan oluşmuştur. Bilim adamları sağlam ve sert litosferin, çok sert olmayan astenosferin üzerindeki durumunu, soğumuş lav dilimlerinin sıvı lav göllerinin üzerindeki konumuna benzetirler. Onlara göre kıtaları hareket ettiren güç, sıvıların ısındıkları yerlerde genleşen, soğudukları yerlerde daralan ve böylece aralıksız sürüp giden hareketlerdir.
Atlantik Okyanusu'nun ortasından neredeyse doğrudan doğruya Afrika ve Güney Amerika'nın ortasından geçen Orta Atlantik sırtı iki tektonik tabaka arasındaki sınırdır. Bu iki tabaka arasındaki volkanik hareketse son derece kuvvetlidir. Sınır sayılabilecek bölgedeki lav akıntıları yeni bir deniz tabanı yaratır. Bu ise her iki kıtayı iterek çok yavaş ama sürekli bir şekilde birbirlerinden uzaklaştırır.
İzlanda, Orta Atlantik sırtı boyunca yerleşmiştir. Bu kara parçası volkanik güç ve enerjinin deniz alanlarını genişletici etkisini gösteren güçlü bir delildir. Burada İzlanda'nın güneyindeki Surtsey adasının oluşumunu görüyoruz. Su altında patlayan bir volkan öyle büyük bir güçle lavlarını su yüzüne kadar fışkırtıyor ki bu lavlar yeni bir adanın oluşmasına neden oluyor.
İzlanda'nın da aynı şekilde oluşmuş olması muhtemeldir. Bu hassas bölgede volkanik güçler bugün bile canlıdır ve yeni yeni volkanik ağızlar adayı genişletmekte, hatta bölünme olasılığını ortaya çıkarmaktadır. Orta Atlantik sırtı, altmış beş bin kilometre uzunluğundaki denizaltı sıra dağlarının sadece bir parçasıdır. Bütün tabakaların kenarlarında deniz tabakası oluşmaz. Orta Okyanus'un sırtından yükselen deniz tabakaları bazı direnç ve deniz dibi çukurluklarında yıkıma uğrayabilir.
Burada iki tabaka birbirinin üzerine binmektedir. Biri diğerinin altına girmeye zorlanınca sıcak bölgeye girerek eriyip magma haline gelir. Magma yer dibi ve kabuğundaki çatlaklardan basınçla yükselerek volkanik patlamalara neden olabilir. İki tabakanın karşı karşıya geldiği hallerde kayalar üzerine gelen basınç sonucu kırılma diyebileceğimiz bir olayla karşılaşırız. Yeni dağların oluşmasında kırılmanın büyük rolü vardır.
kırk milyon yıl kadar önce Hint tabakası ile Asya'nın güney ucunun çarpışmasından Himalaya dağları oluşmuştur. Bu iki tabakanın birbirini sıkıştırması sonucu Himalayalar her yıl beş altı santimetre kadar yükselmektedir ki bu da dağların tepesindeki yıllık aşınmayı karşılamaktadır.
Önemli yer sarsıntılarının büyük bir bölümü tabakaların sınırlarında olmaktadır. Birçoğu da ancak çok hassas aletlerle ölçülebilecek şekilde açık denizlerde. Bazı yer sarsıntıları kimsenin yaşamadığı boş alanlarda olur. Ama yaşanan yöreleri vuran depremler büyük can ve mal kaybına yol açabilir.
Kaliforniya sahillerindeki depremler birbirine ters yönde hareket eden iki tabakanın birbiriyle sürtünmesinden ileri gelir. Depremden sonra arazinin üzerindeki bu izi birçok yerde görmek mümkündür. Tabakaların ani hareketleriyle ortaya çıkan depremlerden sonra genellikle toprak kayması ve yer değişmeleri görülür.
Orta Okyanus sırtındaki volkanik hareketler sürekli olarak yeni deniz tabanlarının oluşmasına yol açar. Yeni yeni göllerin ve volkanik dağların oluşması tabakaların hareketlerindendir. En sürekli ve nefes kesen volkanik patlamalara Hawaii adalarında rastlanmaktadır. Bu adaların Pasifik tabakasının sıcak bir bölgeyle karşılaşması sonucu ortaya çıktığı düşünülmektedir.
Tabakaların hareketi yeraltının aşırı sıcak noktalarında yeni volkanik patlamalara ve yeni yeni adaların oluşmasına neden olmaktadır. Eski adalarsa erozyonun etkisiyle artık büyüyemez hale gelmişlerdir.
Bu sağlam kaya bir zamanlar aktif olan bir volkanın altından çıkmıştır. Dışındaki kısmen yumuşak olan kısmın erozyon sonucu aşınması geriye oldukça garip bir şekil bırakmış. Bu sivri şekillerse uzun yıllar erozyon etkisinde kalmış volkanik bir dağın aldığı şekildir.
Gelecekte bir gün bu volkanda aşınarak geriye sadece bir zamanlar kendini ortaya çıkaran lavların keskin ve sert kalıntılarını bırakacak. Kıtaların çok ağır ama durmadan değişen biçimleri, yeni okyanusların ortaya çıkış ve genişlemeleri, volkanik ve kırılma ile ortaya çıkan dağların yükselmesi ve erozyonun etkileri dünyamızın yüzünü bir yandan aşındırmakta, bir yandan da yenilemektedir.
Bir insan ömrü bu değişim ve dönüşümün çok ufak bir parçasına tanık olsa bile bu aksi kabul edilemez bir gerçek. Öyleyse ayaklarımızın altındaki bu sağlam görünümlü dünyanın durmadan değiştiğini biz de yaşamımız süresince bizzat gözleyemesek de kabul etmek zorundayız.